Samsun'un İlkadım ilçesine merhaba diyoruz. Samsun'un en büyük ilçelerinden biri İlkadım. Toplam nüfusu Türkiye'nin birçok ilinden daha fazla. Bizler de İlkadım'ı sizler için gezeceğiz, dolaşacağız. Bakalım burada neler bulacağız. İlkadım turunda ilk durağımız Halk Ekmek Fabrikası. Değerli izleyenlerimiz, bu coğrafyanın ilk ve tek ekmek fabrikasını sizler için gezeceğiz. Ekmek nasıl yapılır, en hijyenik koşullarda nasıl üretiliyor, hepsini sizlerle buluşturacağız. Bu tesis Samsun için çok önemli. El değmeden hazırlanıyor ekmekler. Değerli izleyenlerimiz, şu anda ekmek fabrikasının içindeyiz. Burası aynı zamanda çocukların da ekmek nasıl yapılır gördükleri, öğrendikleri bir yer. Zaman zaman okullardan toplu olarak getirilen çocuklar görmüş olduğunuz gibi ekmeğin ilk başlangıç aşamasından çıkış aşamasına kadar aşamalarını görüyorlar ve bilinçleniyorlar. Bizler de şu anda ekmek nasıl yapılır sizlerle buluşturuyoruz. Fabrika müdürümüze uzatıyoruz mikrofonu.
Tesisimiz iki bin on iki yılının Ocak ayında açıldı. Kapasitemiz gördüğünüz gibi iki tane hattımız var. Normal ekmek olarak iki yüz bin civarında kapasitemiz var. Ama biz çeşit ekmek de yapıyoruz.
Neler yapıyorsunuz?
Tam buğdaylı ekmek yapıyoruz, çavdarlı ekmek yapıyoruz, köy ekmeği yapıyoruz, kepekli ekmek, sandviç hamburger grupları, tost grupları. Ucuz, sağlıklı ve besleyici ekmeği Samsun halkına armağan ediyoruz.
Şimdi çocukları da görüyorum ben. E, tesis halka, çocuklara açık mı? Yani amacınız ne bu anlamda?
Şimdi biliyorsunuz ekmek bizim insanımızın temel vazgeçilmez besin öğesi. E bizim de ekmeğimizi tanıtmamız lazım. E biz kendimize prensip edindik kime tanıtabiliriz diye. Bizim için iki tane potansiyel müşteri var. Birisi bayanlar, birisi çocuklar. O yüzden tesisimizi hem bayanlara hem çocuklara açtık. Tabii halka açtık aslında. Daha çok bayanlar geliyor. Öğrencilere açtık ki ekmek haznelerinde, beyinlerinde yer etsin. Nasıl üretiliyor, hangi şartlarda üretiliyor. Yediği ekmeğe bir güvensin.
E göz hakkı diye bir şey var. Bize düşen ekmeği alıyor, yola devam ediyoruz. Değerli izleyenlerimiz, el değmeden üretilen ekmeklerin işte çıktığı noktadayız. Burada bulunma amacımız da elbette bir tane ekmeği alıp götürmek. Haliyle bu işin de güzelliği bu. Ay bu kadar ekmek de çok olunca hangisini seçsek? Kader kısmet. Fırından sıcak sıcak çıkan ekmeklerden birini oo, alıyoruz. Hocam bir saniye. Evet. Şöyle Ne yapıyorsak sizler için. Hmm. Vallahi çok güzel, sıcak sıcak. Bunun arasına böyle bir tereyağı, araya bir bal hocam, değil mi? Ondan bir, ya da bir tulum peyniri, Erzincan tulumu araya, oh! Nasıl yenir? Biz bir çekim molası verelim değerli izleyenler. Hadi görüşürüz. İşte ilk adımın en önemli yerlerinden biri Acem Tekkesi'ndeyiz. yüz elli yıllık tarihe sahip bir binanın hemen önünden sesleniyoruz. Acem Tekkesi mutlaka uğranması gereken bir durak. İlkadım Belediyesi tarafından restorasyonu yapılan bu binada şu anda nostaljik, eskiyi çağrıştıran objeler var içeride. Aynı zamanda çok güzel lezzetli yemekler yiyebileceğiniz bir alan, sohbet edebileceğiniz, çayınızı kahvenizi içebileceğiniz bir başka alan ve de canlı müzik yapılan bir mekan diyebiliyoruz. Şimdi birlikte Acem Tekkesi'ni gezelim, bakalım içeride neler bulacağız. İlk adımda çocuklar bilinçli. Trafik eğitimleri tamam. İçinde bulunduğumuz alan yirmi üç Nisan Çocuk Trafik Parkı. İlkadım Belediyesi'nin bir hizmeti burada. Amaç çocuklara trafik bilincini yerleştirmek ve onlara e, öğretmek bazı şeyleri. Özellikle polislerin de, trafik polislerinin de katkılarıyla burada minik kardeşlerimize e, belli temel eğitimler veriliyor. Trafik Eğitim Merkezi gerçekten örnek bir hizmet. Ahmet Bey'le bu merkezi konuşuyoruz.
İlkokul çağındaki çocuklara trafik polisleri eşliğinde ders veriliyor. Alanda uygulama yapılıyor. Sonunda da onlara ödül olarak bu gördüğünüz küçük araçlara bindiriyoruz. Hı hı. Ve bu hizmetimizden hiçbir şey talep etmiyoruz. Hı hı. Trafiğin temel kurallarını öğretiyor polis arkadaşlarımız, trafik polisi arkadaşlarımız. Ee, yaya geçitlerini kullanmaları, üst geçitleri, alt geçitleri kullanmaları. Bunları görsel olarak önce sınıfta ders olarak dinliyorlar. Daha sonra alana çıkıp uygulama yapıyorlar.
İlkadım'ın harika bir sahili var. Bu güzel sahil bisikletle daha güzel görülür.
İşte aynı fikirde olduğumuz bir kişi Samet Bey ile beraberiz. Sambis projesini bizlere anlatıyor.
Projemiz e, tamamen akıllı bisiklet kiralama istasyonları dediğimiz bir kiralama işlemi. Sahile indiklerinde işte akıllı bisiklet istasyonlarımızdan kredi kartı şehir dışından gelenler için kredi kartı ve SAM kartla kiralamalarını yapıp herhangi bir istasyona bırakabilecekleri bir proje.
Evet, okutuyoruz.
Evet.
Sonra
Bisikleti al dedi. Geri çekiyorsunuz bisikletinizi.
evet. Şunu, şunu mikrofonumu bırakayım.
Tabii ki.
Geri mi çekiyorum?
Geri çekin.
Evet. Aa, bu, bu şekilde kilitten kurtuldu bisiklet.
Aynen öyle.
Ve bu, bu bisiklet e, ne kadarlık benim şimdi?
Şu anda ilk yarım saati ücretsiz olmakla birlikte bir saati bir lira. Yani bir buçuk saati bir liraya.
Bir saati bile. Aa, çok güzel. Şimdi ben buna binip sekiz kilometre gidebilirim yani.
İstediğiniz yerde. Evet, aynen öyle.
Gerçekten çok hoş. Değerli izleyenler.
Ve istediğiniz yerde de bırakabilirsiniz.
Ha, gittiğim yerde de bırakıyorum.
Yine böyle bir istasyonlar olacak. Herhangi bir yerine kilitleyip bırakabiliyorsunuz.
Kilitleyip bırakıyoruz. O zaman arkadaşlar sizler de alın birer bisiklet. Bir bisiklet turuna çıkalım. Bu kadar bisikletten bahsetmişken binmeden olmaz. Bisikleti kaptığımız gibi tura çıkıyoruz. İlk adımda kadınların el emeği kazanca dönüşüyor. Emekli öğretmen Sefa Öz'le birlikteyiz.
Kadınlar evde otururken, çocuklarıyla yakından ilgilenirken bir şeyler de üretsinler, evlerine katkıda bulunsunlar. Benim birçok projelerim var. Bu projelerin içinde birisi de bugünlerde de yine dilde olduğu gibi kadına şiddeti önleme projem vardı. Hı hı. Bu proje üzerinde çalıştık. Sonra kadınlarımızı daha rahatlatmak, evlerinde daha huzuru olması için beş on kuruş gelir getirirlerse ailece karı koca daha da birbirlerini seveceklerini, sayacaklarını, o şiddetin yavaşça ortadan kalkacağını düşündüğümüz için belediyemize böyle bir proje, kadının el emeğinin kazanca dönüşmesi projesini uyguladık. Hı. Kadınlar gelip burada bir şeyler öğrenelim zannediyorlar. Ama biz istiyoruz ki Samsun kadınları, çevredeki insanlar gelsinler buralarda alışveriş yapsınlar. Hı hı. Bizden alışveriş yapsınlar. Ama biz bunu yeterince duyuramıyoruz.
O zaman bizim aracılığımızla Samsunlu e, hanımefendilere lütfen buradan bir çağrıda bulunun.
Aracılığınızla duyuracağız. Evet.
Buyurun, Samsunlu hanımlar sizi dinliyorlar şu anda.
Evet, Samsun hanımlar, hepinize merhabalar diyeyim önce. Size söz verdiğim gibi e, sizlerin el emeklerini kazanca dönüştürme projemizi başlatmış bulunuyoruz. E, size yerimizi de tarif edebiliriz. Fatih Sultan Mehmet Caddesi'nde Küçük Pazar'ın bitişiğinde alışveriş merkezimiz size açılmıştır. Hediyelerinizi, ev çocuklarınızın hediyelerini, e, patikti, e, diyelim, e, hırkaydı, şaldı, şapkaydı, böyle hediyeleşme babında alacağınız tüm ürünleri gelip alışveriş merkezimizden alırsanız, hatta hediyelerinizi buradan karşılarsanız, siparişler verirseniz çok memnun olacağız.
İlk adımda çok farklı bir uygulama var. Askıda ekmek. Askıda ekmek uygulamasını gelin birlikte tanıyalım. Kolay gelsin. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ekmek aldınız herhalde.
Evet, ekmek aldım.
Çok güzel.
Ee,
E şimdi şunu soracağım. Burada askıda ekmek diye bir uygulama varmış.
evet.
Siz de bunu uygulayanlardan biri misiniz?
Evet, e, fırsat buldukça iki günde bir, üç günde bir uygulamaya çalışıyorum.
Öyle mi? O zaman şöyle yapalım. Hazır sizi bulmuşuz. Ekmek de almışsınız burada. Ee, bize uygulamayı bir anlatır mısınız? Nasıl yapıyorsunuz? Askıda ekmek ne demek bilmeyenler için?
Tabii e, İlkadım Belediyesi'nin uygulanmış olduğu bir uygulama var. E, kendi ihtiyacın kadar ekmeği alıyorsun. Ben mesela üç tane ekmeğe ihtiyacım var ama fazlasını alıyorum. Görevli arkadaşlara diyorum ki e, geri kalanını da ihtiyacı olan vatandaşlarımız gelip alabilsinler diye size bırakıyorum diyorum. Onlar da ihtiyacı olan vatandaş geliyor, e, hiçbir ücret vermeden benim ve benim gibi vatandaşlarım, duyarlı vatandaşlarım bırakmış oldukları ekmekleri alıp evlerine götürebiliyorlar.
Siz de böylece bir hayır işlemiş oluyorsunuz. Ne güzel.
Evet.
Ee, ihtiyacı olanlara ekmeği ücretsiz olarak vermiş oluyorsunuz.
Evet.
Ee, sizin gibi hayırseverler sayesinde. Şimdi üç ekmek aldınız. Kaç ekmeği bıraktınız askıda?
Ve üç tane de buraya bırak.
Ve bölgeyi en iyi tanıyan ismin yanındayız. Belediye başkanımızla ilk adımı konuşuyoruz. Değerli izleyenlerimiz, tüm gün ilk adımı gezdik dolaştık ve bölgeyi en iyi tanıyan ismin yanındayız. Belediye başkanımızla hem projeleri konuşacağız hem de ilk adımı biraz daha iyi tanıtmaya çalışacağız sizlere. Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Bize hem bölgeyi hem de ilk adımı tanıtabilir misiniz?
İlk adım adı da üzerinde Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nda ilk adımının atıldığı yer. Böyle tanımlarsak tam yerine oturmuş olur. İsmini de buradan alıyor zaten. Şimdi bizim adımıza yakışır ilk adımlarımız çok. Mesela ilk akla gelen seçim öncesi halkımıza vaat ettiğimiz ve şu anda Karadeniz'de de ilk olan, yani uygulamam itibariyle halk ekmek uygulaması. Bu Türkiye Türkiye'de ilk değil. Tabii birçok şehirde bu uygulanıyor ama metodoloji olarak da bizim uygulamamız der. Yine Karadeniz'de ilk olan yeraltı konteyner sistemini buraya taşıdık. Mevcut konteynerlerin kapasiteleri beş yüz ile bin litrelik. Bizim koyduklarımız yerin altında ve beş bin litrelik. Tabii yerin üstünde olan bu konteynerleri sağa sola itiyor, kedi köpek karıştırıyor, insan karıştırıyor. Böylece çevre sağlığını tehdit eden unsurlar oluşturuyordu. Yerin altına indirdiğimizde bu sağa sola çekme, karıştırma işlemi sona ermiş oldu. Sevgi evlerinin adını veren çok modern İşte idare binası, e, sosyal donatıları olan bir e, şey yaptık. E, yerleşke yaptık. Bunu da Çocuk Esirgeme Kurumu'na devrettik. Aslında yap, yapan, e, hayata geçiren biziz. O da bizim fiziki olarak yaptığımız bir projemizden bir tanesi. Küçük yaştaki çocuklarımıza trafik bilinci verirsek büyüdüklerinde bunlar daha kolay trafiğe uyum sağlarlar. İnsan kayıpları hem de maddi kayıpları azaltırız diye düşünerek ana sınıfında okuyan, birinci, ilkokul birinci, ikinci sınıfta okuyan çocuklarımıza beş dönüm bir arazi üzerinde trafik eğitim parkı kurduk. Türkiye'de birçok yerde var ama bizim belediyemizin önderliğinde ve sistematik olarak yaptığı işe baktığımızda dünyada aynısı yok. Ben gezdiğim için söylüyorum. En iyi uygulayan e, İspanya, e, Çin, efendim e, Hollanda, bunlar hepsine gittiğim için söylüyorum. Bizdeki belediye kamu anlayışıyla uygulaması yok. Şahıslar bisiklet kullanıyor ama hı hı. belediyenin önderliğinde yapılmış bir şey yok. Osmanlı döneminde insanlarımız e, fırınlara gidip işte ekmek alıyor, beş tane on tane. E, orada fakir fukara da ekmekten sebeplensin diye iki tanesini parasını ödediği halde fileye bırakıyor. Eskiden Osmanlı döneminde fileler vardı. Fileye bırakıyor, askıya da asıyor. Şimdi dar gelirli aile de ona bakıyor. Burada ekmek varsa askıda gidiyor. Kendi ihtiyacı kadarını, on tane var orada diyelim, iki tane ihtiyacı varsa ikisini alıp eve götürüyor. Bu tabi alan elle veren el birbirini görmüyor. Ülkemizde tek olan bir başka sosyal sorun projesi, çöpünüz altın olacak projesi. Şimdi biz bu geri dönüşümü topluma benimsetmek için ne yapalım diye düşündük. Evlerde ayrıştırma yaptırırsak, kağıt, plastik, metali bir kaba, yemek artıını bir kaba koydurturursak, bunları da teslim aldığımızda kupon veriyoruz onlara, seri numaralı. Bu kuponları havuz şeye atıyoruz. Attığımız yerde her ay çekiliş yapıyoruz. Çekilişte e, çıkana bir altın veriyoruz. Buradaki çeyrek altın veriyoruz. Bu, buradaki muradımız altın vermekten çok geri dönüşüme toplumun dikkatini çekmek. Türkiye'de toplam bir buçuk iki milyon ton atık yağ şu anda e, musluklarda kızartma yağları kızartılarak e, şeye dökülüyor, kanalizasyonlara. Bunlar hem e, kanalizasyon tıkanmasına hem çevre sağlığına hem de insan sağlığına tehdit eden bir unsur. Biz diyoruz ki bunları bir e, pet, beşlik pet şişeye toplayanlara bir litre yeni yağ bedava. İhtiyaç sahibi ailelere e, kurayla kime çıkmışsa akülü araç veriyoruz. Buradaki muradımız da ilçemizde evinden dışarıya çıkamamış, hayatla barışık olamamış bu çocuk insanlarımızı e, biz akülü araçla sokağa çıkarıp toplumla barışık hale getirmiş oluyoruz. Şu anda yol kaldırım çalışmasında renkli asfalt mesela Türkiye'de yok. İlk defa biz uyguladık renkli asfaltı. Baskı beton Aynı anda yüz sokağa birden girecek değişik metodoloji uygulayarak yol kaldırım çalışması yapan belediyeyiz aynı zamanda biz. Aşçılıktan tutun Trabzon bileziğine kadar birçok alanda biçki, dikiş vesaire işte çok değişik branşlarda kurslarımız var. Biz ihtiyaç sahibi aileleri geri gruplarına ayırdık. iki yüz lira, yüz elli lira, yüz lira ve yetmiş beş lira olmak üzere dört kategoride yardım sistemi kurduk. Bunlar yüzde ellisini nakit, yüzde ellisini aynı alabiliyorlar bu yardım.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok farklı projeler, başarılar diliyoruz tabii ki çalışmalarınıza başkanım. Son olarak Samsunlulara, ilk adımlara neler söyleyeceksiniz? Son mesajınız ne olacak?
Kentsel dönüşüm çalışmalarımız var. Seyir terasımız var. Şu anda yapılmakta olan, ihale edildi o. Triplex tarzı bir mahalle projemiz var. Özel bir yapacağımız. Belediye hizmet binası projemiz var. O da hayata girecek. Kongre merkezleri, kültür merkezleri projelerimiz var. Oyun alanları yok çocuklarımıza işte. Halı saha vesaire. Bunlarla ilgili yapacağımız işler var. Velhasıl birçok projemizde daha hayata yaptıklarımız var, yapacaklarımız da var.
Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının Samsun'a ayak bastığı tütün iskelesi ilk adım sınırları içinde. Milli mücadele için gerçekten çok önemli bir yer Samsun ve şu anda üzerinde bulunduğumuz iskele tütün iskelesi zamanında tabii ki Samsun'un meşhur tütününün dünya ülkelerine pazarlandığı ve yollandığı bir iskele. Ama bu iskelenin tütün iskelesi, yani tütünden çok daha önemli yanı Atatürk ve silah arkadaşlarının on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ilk adımı burada atmış olmaları. Evet, ilk adım kurtuluşun, milli mücadelenin ilk adımı işte bu iskelede atıldı. Ee, şu anda da e, üzerinde bulunduğumuz bu iskelede Atatürk ve silah arkadaşlarının canlandırmaları söz konusu. Samsun'a geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken bir yer diyoruz ve yakın tarihimize ışık tutan bu keyifli mekanı sizler için geziyoruz.
İlk adımda tarihi bir müze. Gazi Müzesi'ni birlikte geziyoruz. Samsun turu devam ederken Samsun'da gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden birinin hemen önündeyiz. Gazi Müzesi, hem bina ile ilgili hem müze ile ilgili detayları az sonra alacağız. Hadi bakalım içeri girelim. Değerli izleyenlerimiz, şu anda bizler Gazi Müzesi'nin içindeyiz. bin dokuz yüz iki yılında Amantika Palace olarak bir otel hizmeti veriyordu bu bina ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Tütün İskelesi'nden arkadaşlarıyla birlikte Samsun'a ayak basan atamız işte burada kaldı tam beş gün boyunca ve daha sonrasında ise Havza'ya gitti ve Kurtuluş Mücadelesi'nin ilk adımı bildiğiniz gibi Samsun'dan atıldı. Şu anda Gazi Müzesi'nde o dönemi yansıtan fotoğraflar ve eşyalar var. Birlikte bu güzel müzeyi gezelim. Bakalım burada neler bulacağız. İlk adıma veda ediyor. Ver elini Avanos diyoruz.